Ya ben de kaç çıkmak istiyorum.
Merhabalar. Nereye gidiyoruz hayatım? Beni nereye uçuruyorsun yine?
Ben istediğin yere uçuyorum da.
Annemlere gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü annemi görmeyeli çok uzun zaman oldu. Yaklaşık bir hafta. Eşim de dedi ki sen anneni görmedin mi canım benim? Dur seni hemen bırakayım dedi. Şimdi annemlere gidiyoruz.
Biliyor muyuz?
Evet. Böyle kahvaltımızı falan yaptık. Hemen aceleyle hazırlandık. Hani oraları çekmek istemedim size açıkçası. Şimdi annemlerde büyük bir maceraya atılacağız arkadaşlar. Gidelim.
Macera mı?
Evet. Gidelim. Evet, mutlu yuvama geldim. Annem çay yapmış. Mutlu yuvamdayım. Mutlu yuvamdayım ben. Bir şey olmaz. Evet, annemin samimi olarak bize kurduğu sofra. Allah razı olsun.
Zehra size kurmadım, kendisine de.
Buranın üstünü toparladık. Şimdi bu bulaşıklar zaten bir iki üç tane var. Onları bir hallederiz. Bulaşıktan önce ilk önce annemin evini bir temizleyeceğim. Ondan sonra geri kalan işlerimizi yaparız. Yatak odası bitti. Oturma odasına geçiyoruz. Evi süpürdüm. Bulaşıkları dizeceğim ama annem namaz kılıyor. O namazını kılsın. Anne iki dua da bana et. Bana da iki dua etse ne güzel olur. Değil mi yani? Çocuklar da burada. Ve beni izliyorlar.
Dur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben böyle mi gelmiştim buraya bak. Bak gel buraya, gel gel gel. Annem üstümdeki bütün kıyafetleri çıkardı bak. Gel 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 buraya gel. Kim der ki 5 çocuk annesi Allah aşkına. Dön dön, güzelliğin endamın gözüksün Allah aşkına. Yeminim çok güzel olmuşsun, yemin ederim ki. Görüyor musun? Bak annemle aramda yaş farkı, bir de annemin güzelliğine bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bizim gelinimiz de bana kahve yapmış, soğuk kahve, Allah razı olsun. Valla gelinin olması da iyi bir şeydir ha. Ya ben böyle mi geldim ya anne ya? Gitti benden daha güzel oldu. Annem hazırlandı, nişana gidiyor şimdi. Annem şimdi ayakkabılarını giyiyor. Git buralardan, git. Hain kadın beni buralarda bırakıp. Ben buraya misafirliğe gelmişim. İnsan hiç evladını bırakıp gider mi ha?
Anam anam. Görüşürüz. Sen gittikten sonra parti yapacağım. Evet. Bakın burada çocuklarımla beraber baş başayım arkadaşlar.
Kare yaptım. Kare yaptım. Kare. Kare yapıyorum. Anne bak ben yuvarlak yaptım.
Evet. Evet, pazara gidiyoruz arkadaşlar. Bebeğimle beraber, aşkımla beraber gezmeye gidiyoruz. Hani hiç böyle bebek bağlayan oldu mu? Eski yöntemlerdir arkadaşlar. Bu dışarı çıkmak için biraz o. Oy, dışarı çıkacağız şimdi. Seni gezdireceğim ben şimdi. Tamam. Pazara geldik. Böyle bak kuşum sırtımda uyudu. Çünkü bu emanet. Emaneti evde tek başına bırakamazdım. Şimdi biz ihtiyaçlarımızı alacağız. Sonra eve geri döneceğiz. Çocuklara çorap aldım. 6 tane 50 liraydı. Gidelim pazara. Senin başka alacağın bir şey var mı? Kıvırcık. Ay, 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 keşke oradan. Gel. Ha Allah sana. Gel gel. Bak gel burada kıvırcık.
Evet yengem usta.
Kıvırcık alacağız. Nasıl bir kıvırcık istersin?
Nasıl istersen öyle vereyim abla.
Tamam, bir tane de göbek aldık. Ver kardeşim. Teşekkürler. Bekle verecek. Bir tane de gırgır aldık. 10 liraymış. Şunu alın. Bekle. Abicim şuradan alır mısın? Al gırgır evine hediye. <laughs> Gelinime hediye aldım. Rica ederim. Bu ne şimdi? Hadi gidiyoruz. Gel. Arkadaşlar bakın tişörtler 20 TL'ymiş. Bunlar ne kadar?
100 lira takım.
Kaç?
100 lira takım.
Valla 4 tane aldım bu tişörtten. 4 tane tişört aldım 20 liralıktan, çok iyi. Şimdi pazardan geldik kuşumla. Valla çok güzel durdu, uyudu. Hadi gidelim. Şimdi salata yapacağım lahmacun için yapalım. Şimdi salata yapacağım lahmacun için yapalım. Şimdi salatayı yaptım. Bu bulaşıkları da bir dizeyim sizinle beraber.
Evet, soframızı kurmuşuzdur. Hadi iyi.
Salatayı karıştırsana.
Defne. Bızdıklı.
Sofrayı kaldırdım. Tekrardan bulaşıkları dizeceğim. Çok. <clears throat> Lahmacun mu yiyeceksin? Tamam bekle, ben sana vereceğim yine. Gerçekten <laughs> çok. Bu kadar çok çocuk da zormuş yani. Neyse biz bir bulaşıkları temizleyelim. Şimdi soframızın ne sofrası ya, mutfağımızın üstünü de temizledik. Değil mi? Ne oldu?
Ağlıyor.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Gel bakalım, gel gel gel. Şu tablet kimin? Onu açalım.
Benim.
Hı? Aç. Şehriban açsana.
Ne?
Şehriban açsana, video açalım.
Tabletin şarjı yok.
Dışarı çıktık. Bu çocuklar durmuyor Allah'ım. Dondurma yiyeceğiz şimdi.
Şu kim? Şu kim? Şu yukarıdaki. Şu yukarıdaki kim?
Gel buraya gel. Gel gel, dikkat et. Gel. Kardeşin nereye gidiyor? Ha, hepsine dondurma ısmarladım. Ay biraz. <laughs> Gel gel, gitme gitme gel. Üstünü başını da batırmışsın. Bu ne hal? Bu ne? Hiç durmuyor. Hiç hiç hiç. Defne. Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Güzel mi? Anam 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 anam. Evet arkadaşlar, bizim şimdi tekstili göstereceğim. Bu tekstil de ne dayaklar yedik. <laughs> Şurada hep benim kafa izlerim var. Şuralar görüyor musunuz? Bak overlock, bak şurada. Göstereyim şimdi. Şurada overlock yapardım. 3 iplik, 5 iplik. Ah. Öyle işte. Böyle bizim evin altıydı bizim dükkan. Tam yaklaşık 6 sene, 6 sene falan 3 iplikçi, 5 iplikçi olarak çalıştım tekstilde. Evet, Defne Hanım'ın banyosunu yaptım. Hıyarı ver, salatalığı ona ver, sen yenisini al. Sen onu ona ver. Arkadaşlar merak ediyormuşsunuz. Evet, Şehriban şu an Kur'an okuyor.
Nun. Ne değil o, nun. İşte S, M, R. S, M, R.
Ben de şimdi Defne Kuş, Defne Kuş gel seni yatıracağım. Hadi. Ben de bu bebişi yatırayım, değil mi?
Uyuttum. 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 Başarılı. Başardım. Annem düğünden geldi. Şimdi kız erkek kardeşimle de oturuyoruz soframızda bu şekilde keklerimiz.
Kanka ben kötü çıktım, kötü çıktım, kötü çıktım. Baştan çek.
Ya arkadaşlar çocukları uyuttum. Annem de düğünden geldi. Şurada benim prensesime bakar mısınız? Allah aşkına şu güzelliğe bak. Burada da lahmacun tekrar yiyoruz. Üst komşumuz da kek getirdi. Bizim gelin de gitti kahve yapmaya. Şimdi o kahve getirecek. Daha soğuk kahve yapmaya gitti gelinimiz. Ne demek istersin böyle bir gelini?
Ellerine sağlık inşallah.
Afiyet olsun. YouTuber kariyerim bitti Allah. Burada kariyerim bitti bitti.
Elime sağlık.
Kapat. Çıkın şuradan. Çıkın vlogumdan.
Şey
Vallahi bizim gelin getirdi kahveleri. Soğuk kahveler, dolma. Hele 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 bak bak bak. Çekin bunu da.
Sarma bir güzel olmuş. O bir tane böyle gelen tadına bak.
Zaten belli görüntüsünden belli biraz.
Reyhan teyze söyledim. Reyhan teyze dedi ki o yarın dedi o yaprakların hepsini toplayacağım dedi. Yani bir çatal versene kız.
Sen vermeyecektin.
İşte gelinimiz.
Vallahi bir poşet ona topladım biliyor musun?
Kardeşim aldı.
Ben bakarım şimdi.
Fırın.
Anne yaptı.
Sen yaptın bence.
Yanımda yapmayın lan yanımda öyle şeyler.
Kız ben niye bu bir poşeti? Çok pişman. Bir sürü daha toplasaydım. Ya iş yapmaya alem.
Şimdi arkadaşlar bu benim kuzenim. En yakın arkadaşım, çocukluk arkadaşım Ömercan.
Ne arkadaşım sen attım ya.
Taliplerini bekliyor.
Taliplerim çok.
Heh. Herkes kardeş değil.
Ama hepsini alabiliriz.
Benziyor muyuz? Bu benim en yakın arkadaşımdı küçükken.
Sigara içiyor oğlum.
Biz bununla hep dondurma alıp gizli gizli yerdik. Ömer ne çektik?
Ömercan Korkmaz.
Gelin evine geldik. Gecenin saat 2'sinde. Dedik ki bir poğaça yapmayalım mı? Burada da ceviz. Ne yapacaktın?
Kıbrıs tatlısı.
Kıbrıs tatlısı yapacak. Ben de burada poğaça yapacağım. Ne kadar jiyatiyiz, ne kadar çalışkanız görüyorsunuz. Şimdi poğaçayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın. Bu yeni gelin evi olduğu için her şey çok güzel. Çok. Her neyse. Bir bardak sıcak suyumu koydum. Daha sonra burada bir bardak sütümü de koyuyorum. Tamam mı? Bununla bunun dengesini ayarlamış oluyorum. Sonra mayamızı alıyoruz. Bakın. Döktüm. Göz kararı döküyorum. Çünkü benim göz kararım çok iyidir. Ben mükemmel bir insan olduğum için. Sonra bunu böyle yaptıktan sonra bunu böyle karıştırıyorum. Ve buna 1, 2, 3 kaşık şeker koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu koyuyoruz. Ve üzerine sıvı yağ koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Veya yumurtaların sarılarını ayırdım. 3 tane. Buraya da beyazını koydum. Şimdi unumu koyup güzel bir şekilde hamurumu yapacağım. Ve unu yavaş yavaş koyup kulak memesi kıvamına gelene kadar yoğuracağız arkadaşlar. Her detayı çekemem. Size böyle ufak ufak anlatıyorum. Hamurumuzu bu şekilde koyduk, sardık. Gelinliğini örttüm bu şekilde. Burada da Kıbrıs tatlısı hazırlıkları devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Kıbrıs tatlısını bu şekilde koyduk. Şimdi fırına atacağız. Poğaçalarımız hazır. Burada da neydi bunun adı kız? Kıbrıs tatlısını şerbetledik, merbetledik. Poğaçamız da hazır. Burada da bir posta poğaçamız pişiyor arkadaşlar. Şimdi mutfağın üstünü bakın. Gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bulaşıklarımız yıkandı. Bir posta poğaçamız böyle pufuduk pufuduk çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci poğaçalarımız bitti. İkincisini de yaptık. Şimdi ben artık evime geçiyorum. Bu gelini terk ediyorum kesinlikle. Görüşürüz Meryem. Arkadaşlar sabahın 6'sı oldu. Ben daha yeni eve geldim. Gelinle muhabbet ede ede sabah olmuş, haberim yok. Şimdi videoyu editleyeceğim. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Görüşmek üzere.